Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sizler için hazırladığımız soru çözüm videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konumuz dairede alan. Şekilde A B C D dikdörtgenin içine O merkezi ve A B çaplı yarım çember çizilmiştir. Yarım çember D C kenarına teğettir. Yarı çapı, özür diliyorum, dört santimetre. Yani şurası dört santimetre, şurası dört santimetre. Taralı alanların toplamını istiyor benden sevgili arkadaşlar. Dikkat ederseniz şekil şuradan itibaren simetrik. Sağ tarafla sol taraf birbirine simetrik. Peki şu açı kırk beş derece değil mi? Neden? dört, dört. Dolayısıyla bu açı kırk beş derece ise şurası da kırk beş derece. Bu bir. Daha sonra şunu düşünün lütfen. Şu kısım, şu dilimle şu dilim aynı değil mi? Evet. O zaman ben şu daire dilimini silip şuraya ekleyebilirim. Dolayısıyla şu iki alanın toplamı aslında şu üçgenin alanına ne? Eşit. Aynı durum burası için de geçerli. Buranın alanı dört çarpı dört on altı bölü ikiden sekiz. Burası buraya kırk beş derecelerden dolayı eşit olacak. Burası da sekiz. sekiz, sekiz, on altı aradığımız sorunun cevabı olur. A B C D kare, A C B D köşegen, tamam. A B altı kök iki. Bu karenin bir kenarı altı kök iki. Yukarıdaki şekilde D merkezli C F çember yayı çapı, yarıçapı. <laughs> Çember yayı, özür diliyorum. Yani şurası şöyle düşünürsek bu bir kare olduğuna göre köşegenler dik kesişir ve şu açı var kırk beş derece olur. Tamam. Ve dikkat ederseniz bu çemberin D merkezli olduğunu söylüyor. Şöyle devam eder. Yarıçapı altı kök iki santimetre. O zaman ben şu alanı nasıl bulacağım? Bu iki alanın toplamını istiyor benden. Şu alanı, kırmızı alanı bulmak için şu üçgenin alanından şu daire diliminin alanını çıkartacağım. Üçgenin alanına gelince burası altı kök iki, burası da altı kök iki. İkisinin çarpımı yetmiş iki bölü iki. Yani otuz altı. Dik kenarların çarpımının yarısı. Şu anda üçgenin alanını buldum. Eksi şu daire diliminin alanı pi çarpı r kare. altı kök ikinin karesi yetmiş iki çarpı alfa bölü üç yüz altmış. Yani kırk beş bölü üç yüz altmış olacaktır. Sadeleştir beş, sadeleştir dokuz, dokuz pi. otuz altı eksi dokuz pi bana şu kırmızıya taradığım alanı verecek. Şimdi de şu alanı bulmak istiyorum. O zaman da burası altı kök iki, burası altı kök iki, köşegen on iki olur. Bunların kök iki katı. Dolayısıyla bu köşegen de on iki ve şu kenarlar altı altı diye bölünür. Şimdi ne yapacağım? Bakın E merkezli daire diliminde C B yaymış. O zaman şu daire diliminin alanından şu üçgenin alanını çıkartacağım.
Daire diliminin alanından üçgen alanını çıkartınca da bunu bulmuş olacağım. İkisini topladığımda aradığım sonuç ortada. Peki şu daire diliminin alanı pi çarpı r'miz bu sefer altı, dikkat edin. Pi çarpı r kare. Bu sefer karede köşegenler dik kesiştiği için bu açı doksan derece olacak. Pi r kare çarpı doksan bölü üç yüz altmış. Bu otuz altı yapar, sadeleştiriyorum. dokuz pi eksi. Şimdi şu üçgenin alanı altı çarpı altı bölü iki, otuz altı bölü ikiden on sekiz. Bu da bu alanı verdi. İkisini toplarsak dikkat edin. otuz altı var, eksi on sekiz var. on sekiz olur. dokuz pi'ler gitti. Aradığımız cevap direkt olarak on sekiz. Peki. Tabii sorunun çözümü böyle çıkınca bir an düşündüm. Acaba bunlarda birbirlerini yok eden kısım var mıydı? Direkt olarak uğraşmadan çözebilir miydim? Hmm. Bunun olması için şu kısmın tam olarak şuraya denk gelmesi gerekiyor. Aa, bunu açıklayacak bir açıklama çemberde açılara girerek kısmen yapabilirim ama aa, yapmayacağım. Peki, bir tanker kazasında denize sızan petrol dairesel şekilde yayılmaktadır. Petrolün yayılması çapın artmasıyla gerçekleşmekte. Çaptaki değişim saatte beş metre olduğuna göre bir günün sonunda deniz yüzeyinde oluşacak kirlilik kaç metrekaredir? yirmi dört saat var. Saatte beş metre artıyorsa sıfırdan başlayacak. beş kere yirmi dört yüz yirmi metre olacak çapı gün sonunda. Dairenin alanı pi çarpı r kare. Pi çarpı altmışın karesi olacak. O da pi çarpı üç bin altı yüzdür. Pi'yi üç alınız demiş. üç koyarsak on bin sekiz yüz metrekare buradaki alan. Arkadaşlar bu soruyu sorduğumuz öğrenciler genellikle yarıçapı direkt pi çarpı yüz yirminin karesi olarak düşünüyorlar soruyu. Çap verildiği zaman gözden kaçabiliyor. Yarıçapını iki buçuk iki buçuk arttırmanıza da gerek yok. Gün boyunca çapı beş çarpı yirmi dörtten yüz yirmiye çıkacak. Demek ki çapı altmışa çıkacak diyebilirsiniz. A B C üçgeninin köşelerine A B C merkezi ve yarıçapı dört santimetre olan üç özdeş çember yerleştirilmiştir. Daha sonra şekildeki gibi bir ip sarılmıştır. A B C üçgeninin çevresi kırk sekiz pi olduğuna göre çemberlerin, pardon, ipin uzunluğu kaç santimetredir? Sevgili arkadaşlar, hocam bu bir eşkenar üçgen mi oluşturuyor vesaire, zerre kadar önemi yok. Çünkü şunu bilmelisiniz. Bu teğet olduğu yer doksan derece. Bunun teğet olduğu yer doksan derece. Şu açı önemli mi? Önemli. Ama şu an kullanmayacağım. Teğet olduğu yer doksan derece. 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 Sevgili arkadaşlar bakınız. Şu atıl olan yerler var ya, Böyle üç tane daire verilir. Sorulursa unutmayın, şu üçünün toplamı her zaman tam bir daire çevresi kadar yapar. Hatta bunu iki tane şeyde düşünelim lütfen. İki tane olduğunu düşünün şunlardan. Dikkat ederseniz tam olarak şuralarda teğet. Yarısı sağdaki daireden, yarısı soldaki daireden ipe temas edecektir. Dolayısıyla ikisi beraber tam bir ip çevresi kadar, tam bir daire çevresi kadar temas edecek. Burada üç tane olduğunda da durum aynı şekilde arkadaşlar. Şu her seferinde teğet olduğu noktada doksan derece olmasından kaynaklanan bir durum. Bir ihtimal şunu düşünebilirsiniz. Şunun şu kısmını kesin atın. Yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır. Tam doksan derecede birbirlerine değecek ve bunun çevresi böyle dönecek. Şunu da şuralardan kesip atın, yaklaştırın. Üçünü birleştirdiğinizde gene bir daire elde edeceksiniz. Kısacası buraya A deyin, burası A. Buraya B deyin, burası B. Buraya C deyin, burası C. Dikdörtgen oldukları için. A B C toplamı üçgenin çevresi kırk sekiz pi. O zaman kırk sekiz pi var ipin çevresi için, ipin uzunluğu için. Ama bu kırk sekiz pi'nin dışında bir de çember çevresi kadar alan var. Çemberin çevresi ne kadar? Yarıçapı dört santimetre olduğuna göre iki pi r olacaktır. iki pi dört, sekiz pi, kırk sekiz pi'ye sekiz pi eklerseniz elli altı pi aradığımız sonuç. Uzunluğu altı santimetre olan bir direk yerden iki metre yükseklikteki bir noktadan kırılıp ok yönünde. Bakın normalde şöyleydi. Kırılıp şöyle düşmüş. Tabii böyle düşebilmesi için şurayı merkez olan, merkez olarak alan dairesel bir hareket yapması gerekir. Burası dört, burası dört. O zaman yarıçapı dört olan bir daire dilimi düşünebilirim. Taradığı alanı istiyor benden. Bu arada tabii soruyu da göstermem lazım, özür diliyorum. Kırılan parçanın düşerken taradığı alan. Soru bu. E şimdi bakın burası dört, burası dört. Şu merkez açısını bilirsem daire diliminin alanından gidebilirim. Şurası iki. Doğru mu? O zaman merkez açıdan yola çıkacağım. Pi çarpı dördün karesi. Çarpı burası iki, burası dört ise burası otuz derece olmaz mı? Yani bu otuz altmış doksan üçgeni değil midir? O zaman burası da altmış derece olur. Buraya da yüz yirmi derece kalır. Çarpı yüz yirmi bölü üç yüz altmış benim aradığım cevap. Sadeleştirin üç. on altı pi bölü üç aradığım cevap olacaktır. Devam ediyoruz.
C K iki, burası sekiz. Taralı alan nedir? Çemberler C F dik üçgeni. Hmm. Şimdi ilk önce çemberlerin yarı çaplarına ihtiyacım var. Büyük çemberin yarı çapından, e, alanından yarım alan tabii ki. Küçük dairenin alanını çıkartmam lazım. Bakın. Şöyle bir çizgi çizdiğinizde buraya dik geleceğini biliyorsunuz. Çünkü çapı gören çevre açı doksan derecedir. Bu E K F yayı için geçerli. Yarı çapı E F doğru parçası. Bu arada bunun yarı çapını bulabilirim. Nasıl? Burada dikten dik geldiği için öklit oluşmuş durumda. iki kere sekiz on altı. Buraya dört kalır. Daha sonra burası da Pisagor'dan dört sekiz dört kök beş. Yarıçapı iki kök beşe iki kök beş olacaktır. Ancak şu anda verilen bu bilgi benim için yeterli değil. O merkezli E F ve A B çaplı yarım çember. A B çaplı yarım çember. Şimdi ben hepsini bulabiliyorum ama neyi bulamıyorum? Buradaki şu uzunluğa ihtiyacım var arkadaşlar. Yani e, A B çapına ya da O C yarı çapına ihtiyacım var. Şöyle yapalım mı? Bakınız şimdi. iki kök beş, iki kök beş. Şöyle uzattım. Kenar ortaydan gitmeyeceğim bu arada. Burası dört kök beş. Burası on. yüzden dört kök beşin karesi on altı kere beş seksen artı x kare dersem iki kök beş. Şurası iki kök beş mi olur? Burası iki kök beş, burası iki kök beş mi? Yani şurada Pisagor uyguladım bu arada, onu da söyleyeyim. Burası iki kök beş, burası iki kök beş ise hipotenüs ne olur? Bunun kök katı iki kök on. Bitti. Şimdi büyük daire diliminin alanı yarıçapı iki kök on, pi çarpı iki kök onun karesi eksi küçük daire diliminin alanı pi çarpı iki kök beşin karesi bölü iki. Çünkü yarım daireler var burada. Ee, kırk eksi yirmi, yirmi pi ikiye böl on pi aradığımız cevap. Şekilde zeminden yetmiş santimetre yukarıda F merkezi altı santimetre yarıçaplı makara ve uzunluğu yüz artı iki pi olan A D G ipiyle mekanizma verilmiştir. Hmm, G noktasının yerden yüksekliğini soruyor. Oo, biraz zor bir soruya benziyor. Burası altmış derece. Burası merkez açı. Şöyle dik gelecek. Şurası tam olarak şurada dik gelecek. E, burası doksan derece, burası doksan derece, burası yüz yirmi derece olur. Burada üçgenin iç açı, dörtgenin iç açılarının toplamı üç yüz altmış derece olacağı için buraya da altmış derece kalır. Şimdi yarıçapı kaç santimetreydi?
altı santimetreydi. Tamam. O zaman şu uzunluğu ben bulabilirim. Bulmama gerek var mı? Var. Ee, makara uzunluğu iki yüz artı iki pi. Burada ne kadarını harcadığını bulmam gerekiyor. Hemen söyleyelim. iki çarpı pi çarpı r çarpı altmış bölü üç yüz altmış. Şuradaki ipin uzunluğunu verecek bana. R'si altı idi. on iki pi çarpı altmış bölü üç yüz altmış. Hadi sadeleştirelim. altı, iki pi. Burası iki pi. Şimdi ipin tamamının uzunluğu yüz artı iki pi. Doğru muydu? Evet. Burada elli var. Burada iki pi var. O zaman burada da elli mi oluşur? yüz artı iki pi. O zaman yerden yüksekliği şurası yetmiş santimetre olduğuna göre yirmi santimetre olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, burada tamamlıyoruz. Sorularımız elbette ki bitmedi. Daha bir milyon dört yüz on üç bin tane daha soru çözümümüz var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.